Son zamanlarda akıllı ev ürünleriyle sıkça konuk ettiğim bir marka Meross. Yine oldukça kullanışlı bir ürünüyle bizlerle. M D L yüz on M adındaki bu akıllı masa lambası ilk bakışta basit bir L E D ışık gibi görünse de e, epey güzel ve işlevsel özelliklere sahip. Şimdi masa lambasının özellikli olması ne deme, ne gerek var diye sorabilirsiniz. E, sonuçta masaya ne koyarsanız koyun ortamı aydınlatıyor. Ancak düşündüğünüzün aksine hem sağlığınız e, hem de konforunuz açısından bu konu fazlasıyla önemli. Çünkü kullandığınız ışık uzun çalışma saatlerinde gözlerinizi yorabiliyor ve göz kuruluğu gibi uzun solukta ortaya çıkan rahatsızlıklara sebebiyet verebiliyor. İşte M D L yüz on M model isimli bu akıllı lamba tüm bu endişeleri tamamen ortadan kaldırırken size kullanım noktasında birçok esneklik sağlıyor. Öncelikle M D L yüz on M'nin tasarımına bakalım. Çalışma alanı dar olanlar için ideal olarak olacak şekilde ince bir yapıda tasarlanmış, gayet şık duran lambanın tabanı plastikten oluşsa da gövdesi ve başlığı daha iyi bir ısı dağılımının sağlanması açısından alüminyumdan yapılmış ki günlük kullanımda ısıyı iyi dağıttığını söyleyebilirim. En yüksek parlaklıkta bile sıcakta rahatsız edici dereceye ulaşmıyor. Ayrıca bu alüminyum kısımlar oldukça dayanıklı duruyor. Başlığı yüz seksen derece hareket edebilen lamba ayarladığınız pozisyonda sağlam bir şekilde durabiliyor. Ancak sadece yukarı ve aşağı hareket edebileceğini belirteyim. Yani sağa ve sola gibi şekilde döndüremiyorsunuz. Üzerinde kontrol için iki farklı düğme alan var. Bunlardan biri lambayı manuel açıp kapatıyor. Diğeri ise kademesini belirliyor. Eksiye basarsanız düşürebiliyorsunuz. Artı ile ışığın seviyesini arttırabiliyorsunuz. Kontroller her ne kadar uygulama üzerinden yönetilebiliyor olsa da fiziksel kontrollere sahip olması güzel bir detay olmuş. Çünkü devamlı uygulamaya girmek can sıkıcı olabilir. Uygulamada ise farklı seçenekler var. Şimdi ondan da bahsedeyim. Kurulumuna geçelim ilk başta. Oldukça zahmetsiz olduğunu söyleyebilirim kurulumda. Kutudan çıktığı gibi tümüyle monte edilmiş şekilde geliyor zaten. Sizin yapmanız gereken tek şey güç kablosunu prize takmak. Sonrasında Meross'un kendi uygulamasını mağazadan indirip Meross uygulaması üzerinden Wi-Fi ile bağladığınızda tüm kontrollere ulaşabiliyorsunuz. Ayrıca lamba Samsung'un SmartThings'i ve Apple'ın HomeKit, HomeKit ile de uyumlu. Yani akıllı ev sisteminize kolayca dahil edip uygulama üzerinden diğer cihazlarınızla beraber de kullanabiliyorsunuz farklı senaryolarda. Ee, uyumluluk demişken Alexa ve Google Alexa e, asistan desteğini de es geçmemek lazım. Bu sayede uygulamaya girmeye gerek bile kalmadan tüm işlevler sesli komutlarla yerine getirilebiliyor. Uygulamadaki ayarlara bakarsak çok fazla bir seçenek yok. Elbette bir masa lambasından e, bekleyeceğimiz tüm ayarlara sahip. Parlaklığı ve renk sıcaklığını buradan ayarlayabiliyorsunuz. E, ayrıca diğer cihazlarla senaryolar oluşturabileceğiniz bir otomasyon kısmı da mevcut. E, örneğin lamba, e, lambayı bir hareket sensörüyle entegre ederseniz masaya oturduğunuzda ışığın otomatik olarak yanmasını sağlayabiliyorsunuz. E, ek olarak veya işte odaya girdiğinizde otomatik olarak yanıyor.
Ek olarak uygulamada bir zamanlayıcı da bulunuyor. Bu sayede akşam olduğunda veya çalışma saatlerinizde lambanın otomatik olarak açılacak şekilde e, ayarlanmasını sağlayabiliyorsunuz. Şimdi gelelim asıl meseleye. M D L yüz on M'nin aydınlatması nasıl ve bize ne gibi avantajlar sunuyor? İlk olarak lamba dört yüz lümene kadar parlaklık üretebilen kırk altı adet L E D'e sahip. Üstelik bu L E D'ler gözleri yormayan, hassas ve göze zarar vermeyen bir ışık üretiyor. Yani lambayı kendiniz kullanabileceğiniz gibi çocuklarınızın çalışma masasında da gönül rahatlığıyla kullanabilirsiniz. Işığın parlaklığı ise yüzde bir ila yüzde yüz arasında ayarlanabiliyor tabii ki. Deneyimlerime göre düşük parlaklık ayarında bile ışık titremiyor. Biliyorsunuz ışık titremeleri göz yorgunluğunu arttırır. Bu anlamda göz yorgunluğunu önleme konusunda epey yardımcı oluyor. Bununla beraber e, lamba beyaz dışında farklı bir renge sahip değil. Yani beyaz, daha doğrusu sarı gün ışığı ve beyaz renk sıcaklıklarını sunuyor. iki bin yedi yüz ila altı bin yedi yüz Kelvin arasında ayarlayabilmeniz mümkün bu ışığı. Evet, genel olarak baktığımızda Meross M D L yüz on M belirli bir alanı aydınlatma konusunda çok iyi. Çalışma masası için çok ideal. Diğer taraftan e, lamba hem konfor hem de e, göz sağlığı için gerekli olan tüm özelliklere sahip. E, hakkında eksi olarak söyleyebileceğim tek şey satış fiyatı olabilir. Çünkü bin yedi yüz doksan lira gibi e, yüksek bir, yani bir masa lambasına göre epey pahalı olduğunu söyleyebilirim. Tabii ki yani bu baktığınız ürüne göre değişir. E, eğer bu aralar bir masa lambası arayışınız varsa ve bütçeye de sorun etmiyorsanız bence değerlendirebilirsiniz. Değerlendirebileceğiniz şık dekoratif ürünlerden ve faydalı ürünlerden biri olduğunu söyleyebilirim. Hep benim söyleyeceklerim bu kadar. Ee, buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkürler. Ben Ercan Uğurlu. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.